Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oynuyoruz İbrahim?
Ee, roket moket bir şeyler.
Evet, Rocket League oynuyoruz. Roket moket bir şeyler ne ya? Rocket League oynuyoruz. Yanımda İbrahim var. İbrahim'i tanıyor musunuz? Nereden tanıyacaksınız? Evet, biz turuncularız. Şimdi mavi kaleye doğru. Bu, bu arada Epic Games'in yeni bedava oyunu derken gol yedik. Evet.
Evet.
Adamın skill'i çok güzelmiş İbo.
Peki.
Gol attıktan sonraki skill'i gördün mü?
Oo. Araba, arabası da güzelmiş.
Ee, neyse, severiz böyle skill'li arkadaşları. Baksana.
Ha.
bir sıfır geride başladık ama olsun. Acayip zevkli bu arada arkadaşlar. Epic Games'te bedava bu oyun.
Öndesin abi.
Ücretsiz. Evet. Arkadaşım birini havaya uçurdum. İbrahim, İbrahim o sen miydin? İbrahim o sen miydin?
Yok yok.
İbrahim o sen miydin? Lan adam duvarlara tırmanıp vuruyor bu. Çabuk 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 çabuk.
Ben gol.
Birini daha patlattım. Ya adam abi. Hadi artık. İbo evet. <laughs>
Pas.
Evet, çok kötü. Çok kötü. Daha ısınamadık tabii. Daha yeni dur. Isınacağız oyuna. Ondan sonra aman Allah'ım. Ben gerideyim İbrahim.
Ay, rovaşata denemesi olmadı. Gol yedik mi?
Oha. Oğlum girmiyor gibi görünüyordu lan.
Bakayım. Baksana rovaşata denemesi.
<laughs>
Top yüksek değil.
Evet. Git İbrahim, ben kaledeyim.
Top bende.
iki sıfır oldu, hoş olmadı ya.
Gol mü? Değil.
Hadi abi.
Geç. Doldur içeriye abi.
Ben yokum ki orada.
Oh. Son anda dokundu adam.
Abi dediğin çocuk muhtemelen... İbo çık! İbo çık! İbo çık! İbo! Çok güzel açıyla geliyordum ki ne?
Geldi. Çok güzel.
Çok güzel derken... Ya vur şunu duvara ya! Yeter ya! Vuramadım yine.
Ah.
Kovala kovala kovala! Bizim adam vurdu. Güzel.
Durdurdum.
Lan bir, bir ellemeyin be.
Geldim. Çevirdim.
Çevirdim ben. Geliyorum lan ellim. Aa, bizim adam şaşırttı beni.
Ah be.
Vallahi bizim adam şaşırttı ya. Ya vuracak sandım. Çevirdim. İbo çevir içeri. İçeri çevir. Ya burada ne?
Geldi.
Aslanım geliyor orada.
Çok güzel orta.
Aa!
Ah be.
<laughs> Biraz erken geldim. Evet. Abi çok lan. Aha geliyor. Gel gel. Çıkardım. İbo kaleye yönel. İbo kaleye yönel.
Ay.
İbo kaleye.
Bizim adam orada.
Abi ben atıyordum az daha. Az daha bizim kaleye atıyordum valla. Çevirdim. İbo ileri doğru vur. Koçumsun. Koçumsun. Ulan yok ki süperim yok ya.
Hadi be.
Girmedi girmedi.
Vurdum. Girer mi o? Girer o. Girer o. Girer kendi bir... Ulan be. Abi çok güzel çevirmiştim ya.
İçeriden çıkardı ya.
Ya abi şuna vurun. Bir kere de siz vurun ya.
Çevir.
Çeviremem. Dokunmayacağım. Güzel. Lan o çok güzeldi. Zamanlama. Çevir şunu. Ya çevir şunu, gerisine karışma ya. İbo nereye gittin İbo? Geliyor. Geliyor. Gol İbrahim ne yaptın? İbrahim ne yaptın?
Adam vuruyordu, adam vuruyordu.
Ya İbrahim ne adamı ya? Abi ne yaptın ya? Yapıştır. <clears throat> Süper lazım. Süper lazım.
Aa süperim yok, süperim yok.
Süper. Yok ki süper. Süper yok ki.
Efendim.
Çevirdin mi içeri?
Çevirdim.
Bir daha, bir daha, bir tane daha ufak. Ah be.
Adamı da önledim.
Adama öbürü geldi. Dokunman lazım bir tane daha. Ya çevir şunu. İbo çıkın. Çıkın, baba geldi. Baba geldi. <laughs> Uçan kafa. Evet, tekrardan izliyoruz. Müthiş zamanlama. Müthiş zamanlama. Diksiyon.
Çok güzeldi.
Hadi abi çeviririz bunu. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Çok ah be. Zıplamasa gol de. Çok açıyla, güzel bir açıyla vurdum ya.
Ay.
Çık çık çık. Ah geldi. Vur şuna. Allah ıskaladım İbo. İbo ıskaladım. İbo atacaklar.
Of.
Vurdum, açtım. Çevir. İbrahim içerideyim. İbrahim ben onu atarım. Ben onu atarım. Ah be. Bizim adam çevirecek zannettim. Ay! İbo kırk saniye İbo. Çevir İbo, sendeyiz. Sana güveniyorum.
Birini patlattım.
Al.
Ay.
Lan! Bizim adam ya. Alvis. Alvis çarpma bana Alvis. Ne olur Alvis. Alvis çarpma bana.
Vuramadım.
Ya Alvis sen niye böyle bir adam oldun ya? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Ulan. Ya nasıl vuramam ona ya? Açım da çok iyiydi. Alın. Şey, İbo at onu.
Hadi on saniye.
İbo at onu. İbo at. İbo at. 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 Çıkın çık.
Ya abi. Ya abi böyle bir şey.
Sıyırdı ya.
Ya böyle bir şey yok ya. İbo sen de. Yapıştır.
Bizim adam benden önce vurdu.
Vurdum İbo çevir. Ulan. Biz yine turuncuyuz bu arada. Aha geliyor. <laughs> Takla atıyorum. Roboşata denemesi. Sen de İbo. Ah be.
İki kişinin arasından çok güzel be.
Al gol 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 gol. Ah be.
Ay.
Geliyorum, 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 geliyorum. İbrahim at onu. İbrahim at onu. İşte bu.
Gördün mü?
Adam attı.
Aa gol verdi. Bana verdi.
<laughs>
Yok. Bana at. Kim vurdu en son?
Yo yo. O vurdu o.
Ha o mu vurdu?
Ona çarpmış ya. Sen vurdun da ona da çarpmış.
Ben vurdum, ona çarptı.
Hmm. Güzel, bir sıfır iyi. Ben gidiyorum. Ya Amine. Açı açı.
Gol mü?
Değil değil. At İbo.
Ay. Dokunamadım.
Ya ay lan var ya, tam hızımı aldım geliyordum.
Ay.
Güzel vurdum. İbo alsana. Ben yine kalenin önüne doğru geçiyorum. İbo.
Vuramadım.
Gördüm. İbo gel, bende o. Bak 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 geliyor geliyor geliyor. Ay çok bastım.
Bana
Abi sen aha gol o zaten. <laughs> İyi oldu iyi orada.
Bana vurmasan ben gidiyordum.
Oh. Ya abi geliyorum diyorum sana.
Ben de çekildim o yüzden. Yoksa ben gidiyordum topa.
Ben altında kaldım ya. Şey sekti.
Sen geliyorsun diye ben sola kırdım.
Ulan. Alın o zaman. Aa ortada kal. İbo İbo kaleye gidiyor. İbo kaleye gidiyor. İbo İbo.
Ya yok böyle bir şey ya.
Abi arkada kim varsa kalması lazım ya.
Arkada kim vardı?
O bizim diğer adam varmış Amine.
Şuraya baksana, bomboş çıktı ya.
Bir de vuramadık hiçbirimiz. Ortada kaldı top. Sen git.
Ben soldayım. Ortada. Çok güzel.
Amine vurdu. Sekecek, ben vuracağım. Bak iyi izle. Hadi be.
Ben vurdum galiba.
Ya bırak.
Bir daha. Gol.
Bravo. Biz burada adam. <laughs> Bana baksana. Bak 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 bak. Ben böyle kaldım burada adam. <laughs> O beni tutuyor. <laughs> Güzel gol bu arada İbrahim. Poponla atmışsın. Çok güzel.
Sağdayım.
Gidiyorum ben. Aha. Bed bedava.
Çok güzel bir gol.
Bedava. İşte bu. <laughs> O ne yaptılar onlar lan? Ha birbirlerine. <laughs> <coughs> Kendi arkadaşın sabote etmiş. Gidiyorsun İbrahim. Zıplamasan dibine girsen.
Of.
Ay! Ay ona bir vursam var ya o geliş. Vur! Güzel aldım şeyi. Lan İbo.
Ay. Iskalamasam çok güzel olurdu.
Aradan bir tane ulan.
Çok güzel.
Gol gol. Ay sekti. Düzel düzel. Düzel artık.
Gol mü?
Gol gol. Gol onun kaçarı yok ya.
Ah be.
O bizde o ya. Geliyor, ortalıyorum. Çevirdim. Çevirdim. Çok güzel çevirdim. Oğlum neredesiniz?
Oh. <laughs>
<laughs> O ses ne lan? Çevirdim İbo.
Sıyırdı.
İçeri geç, içeri geç gol. Ah be, vurdular ya.
Ay.
Sola geldi. Tamam.
Yeme.
Of be. Çok güzel çıkarttım. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vuramadım. Adam geldi. İbrahim döndü. Atacaklar çabuk. Çok güzel. Gol İbo. Boş, önüm boş. İbo be.
Gol gol gol.
İbo tuttu tuttu. Yok girmedi.
Geç içeri.
Çevirin. Lan.
Ah be. Adam dokundu.
Çok bekliyordum da. Aman arkanda İbo geldi. Çevirdi. Bir rövaşata.
Yapma.
<laughs> Vurdum. Ters rövaşata. Ay yanlış tuşa bastım.
Güzel çevirdi adam. Ah sıyırdım yine ya.
Alan ben de soluna vuramadım topun. Düz vurdum. Aldık mı maçı ya bu maç?
Ah be, dokunamadım ona.
Vurdum, vurdum. Lan!
Çevirdim ortaya.
Ortaya derken nereye yapıştırayım abi?
Yapıştır. Ah be.
Arkandayım ben senin.
Bizim adam.
Tamam. Ben de... Ulan bırak şunu ya.
Bıraksana, ben topu sürecektim orada.
Topu süremiyordun da. Ya çıkın.
Durun.
Çıkın. İbo bir daha. İbo döndü. İbo döndü.
Dokunma be.
Çevir. Tamam.
Çok güzel çevirdim be.
Attım ama. <laughs> Attım.
Pasa bak pasa.
O verdi. Sen vermemişsin ki.
O verdi.
<laughs> Tabii.
Allah Allah.
<coughs> Sen zıpladın, o altından geçmiş. Ya bir dur be. Ya bu adam bıraksa gol atacağım. İşte koordineli bizim üçüncüyü bulmamız lazım.
Vuramadım.
Böyle koordine olmamız lazım. Adam getiriyor.
Ha, ha, ha. Güzel.
Rövanşımız güzel oldu.
Güzel oldu evet. Güzel oldu. Evet. İbrahim takım M V P'si. Yok adam takım M V P'si üç yüz doksan iki.
Adam mı?
Adam. Bir de asisti var. Benim iki golüm var. Sen öyle işte. <laughs> Güzel bir tane daha yaparız bu. Üçüncü maç başlıyor. Bir. Ben de gittim gittim vurdum ya golü. Ha? Bizim Amine sağ olsun. Hiçbir şey bırakmıyor. Hiçbir şeyi. Geldim, geldim, geldim. Vuramadım. İbrahim, İbrahim. Bravo lan. Bravo Amine. Bravo. Önümden araçlar uçuyor. Bir tane daha vurdum.
Çevirirsen içeriye koşarım.
Çevirdim ah. Ah hadi.
Bir daha.
Hadi daha bir dahası yok İbrahim onun. O, o kadar bir kere.
Yarı kaldı.
Abi yarı o zaman ona göre koş. Ha biz maviyiz değil mi? Ya ben var ya kafam gitti. Bu sefer maviyiz, turuncu takıma gol atacağız. Adam tavanda geziyor İbo.
Bekle. Ah be.
Bekliyorum, bir şey yaptım yok. Ya geleyim de atayım bari ya.
Gol gol.
Geleyim de adam kendi at, takım şeyi attı kalesine.
Adam kendi kalesine attı da.
Ee, ya bunlar çerez ya. Ya bunlar çerez ya.
Ya bunlar çerez ya.
Siz de İbo yapıştırın. Adamlar geldi. Çevirdim. İbo. Aman.
Çıktı çıktı çıktı.
Girdim girdim. Ben vurdum sana da ona çarptım. Şimdi sana sorsak. <laughs> Vurdum abi koş. Ah be. Şu zıplama tuşuna basmasam yersiz yersiz. Çevir Amine. Çık Amine çık çık çık. Ya elleme be abi. Ya işte koordine olacaksın koordine.
Ah be.
Şöyle ıskalattım adamı ama o kadar. Şöyle bir ufak bir dokunuş. Abi süperlerimiz boş. Benim boş yani.
Döndü o top.
Gol müsün? Değilsin.
Gol mü o?
Değil değil. O değil de şu gol olabilir. Lan vursanıza. Adamlar beni de şaşırttı ya. İbo adam geliyor adam. İbo dön İbo. İbo. Vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Harika gidiyor. Ronaldinho. <laughs>
Ah be abi.
Ulan.
Geç abi, doldur içeriği.
Sen at. Geliyorum, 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 geliyorum ve çok vurdum.
Ah be.
<laughs> Sen çok sert vurdum be İbo.
Marangoza git abi ya.
Aha gitti gitti gitti. Ne oldu?
Marangoza git abi o ayağının ayarına.
Abi. Ay, hayır.
Aha. Hayır, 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 hayır.
Ya abi vuramadım ki ya. Ya onu nasıl vuram? Onu çok sert vurdum. Zıplamam gerekiyordu, zıplamadım bile.
Ya bunlar çerez ya.
Neyse. Neyse tamam, nazarlık olsun, bir şey olmaz. Onlar da gol atsın. Neredesin?
Sağda.
Bana yine bıraksan.
Ben vurdum. Önünde, ar- arkanda.
Biliyorum biliyorum. Topu görüyorum İbrahim. Bana <laughs> topu tarif etmene gerek yok.
Geç içeri.
Ya yeter ya.
Ah, vuramadım.
Ay! Lan! Ha, kaleyle alakası yokmuş ya.
Ya yapma be.
Ay!
Vuramadım.
Ya zamanlamayı ayarlayamadım ya. Ya bunlar çerez ya. Çok güzel bekledim. Şuradan geldim. Adam vurdu bak. Altından geçtim. Abi iki bir hiç hoş olmadı.
Ben sağdayım abi, sizde.
Al bunu ah be.
Ya Amine yapma be.
Ay vuramadım. Hiç hoş olmadı. Onu ıskalamamam lazımdı ya. İbo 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 geliyorlar. Tuttum adamları.
Iskaladım.
Ben de ıskaladım valla. Al gol bu. Gol bu. Orta sahadan. Orta sahadan. Hadi. Allah belanı vermesin ya. Bana marangoza git diyene bak ya. Abi sana desem ki oraya at, atamazsın ya. Çevir Amine çevir. İbo at şunu.
Çevirdi.
Vur şuna. Allah'ım ya Rabbim. İbrahim. Biraz topun sağına sol.
Biraz daha sağdan vurmam lazım.
E işte onu yap yani artık. Aha vurdu. Denk getiremedim. Çok havada kaldı top ya.
Ya yapma işte onu ya.
İbo bizim kaleye yönel top. Abi otuz sekiz saniye kaldı. Hadi artık. Çıkarın şu topu. Bravo. Lan İbo. Ah be.
Atarsınız.
Vuramadım ki, adam geldi. Ay. İbo on saniye. İbo yenildik herhalde ya.
Galiba.
Al lan. Yemedi be.
Hadi. Hadi.
Aa, <laughs> kaldığım yere bak.
<laughs>
Kaldığım yere bak ya.
Topu kaldığı yere bak ya.
Neyse arkadaşlar, biz çok eğlendik. Çok güzel bir oyun yapmış Epic, dediğim gibi. Ücretsiz bir oyun bu arada. İndirip oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Çok zevkli. Çok çok zevkli. Yalnız size tavsiyem bizim gibi geç saatlerde oynamayın. Çünkü aşırı heyecanlı olduğu için çok bağırıp çağırıyorsunuz falan, böyle şeyler yapıyorsunuz. Komşulardan şikayet gelebilir. <laughs> Başımıza geldiği için söylüyorum yani. Siz bunu yapmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.